Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün E S sardığı için E S'in ikinci videosunu atıyorum. Yine bitirmeye çalışacağım. Arkadaşlar dün neden video gelmedi hemen açıklayayım. Öyle bir hastaydım ki hala aynıyım. Burnum böyle tık, iki burnum da tıkalı. Ağzımdan nefes alıyorum. Yani öksürük tutuyor hep ve ikide bir hapşuruyorum. Çok hastayım ama bu halde bile video çekiyorum. Lütfen değerimi bilin. Şimdi başlayalım. Hadi bakalım başlayalım, nasıl olacak. İnşallah şey bitirmiştik ya biz E S'i. Onun bitir, bitirmiştik ya işte. Bitirdiğimiz yani o bitirdiğimiz videodaki gibi oyun sarar inşallah bu sefer de. Orada bir şey yok. Bir şey. Rezil olduk. Bir de siz şeyi gördünüz mü lan? Çinliler keko dansını öğrenmiş. Orada yemin ederim Çinlilere, Çinlilere daha çok yakışmış keko dansı. Yani biz daha kötü yapıyoruz ama Çinliler daha iyi yapıyor. Cız cız et kulağım sikildi ama. Ben video dışı da E S oynadım. Ee, kabus modda E S bitirme gelebilir. Onu söyleyeyim. Almış şunu. Aç şurayı al, çıktı şuradan şuradan şuradan. Korkma lan, korkma. Nerede bu? Aa, bizim olduğumuz yerde. Tamam. Alt kata inelim bir. Her yere bakalım. Her yere, her yere, her yere. Hadi lan altın para ver. Verdi. Anahtar. Ver şunu. Ne oluyor? Ne, ne? O ses nereden geldi lan? Tövbe bismillah, o ses nereden geldi? O sesi duymuşsunuzdur. O ses nereden geldi? Kaç diyor. Arkamda mı? Kaç, ananı satayım, önümdeymiş, kaç. Oğlum o tak tak sesler neydi? Korkuyorum şu an. Bekle anne. Ne? Oda soğuk değil ki.
Oğlum altıma sıçtım, o sesler neydi? Evde de tek değilim de. Ya kardeşim çıkarmış, korkacak bir şey yok. Ya oğlum senin burada ne işin var ya? Siktir git üst kata. Ya kaçmıyorum ama. Kaçsam ne? Dönebilir miyim ya? Kaç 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 kaç. Ananı satayım kaç. Oğlum ben ne oynuyorum? Yani güzel oyun da. Arada bir sarmıyor. Çok kork. Ananı sikeyim. Kaç. Kaç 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 kaç. Tam arkamda, tam arkamda. Tam da arkamda değilmiş ama. Ama nasıl sıyrıldım? Oğlum ben nereye geldim ama? Ben seni tanımıyorum. Ananın dal yürü git, beni bir bırak. Ya beni bir bırak, siktir git amına. Oğlum bak ben vallahi basmıyorum, bir şeyler oluyor ha. Nerede bu? Yok en alt katta, koş. Koş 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 en alt katta. Koş koş her yeri ara. En alt katta her yeri ara. Fırsat bu fırsat. Ah. Üç tane kaldı. Üç tane de alınca oyun bitiyor. Buralarda var mı? Bazen oluyor burada. Bak var yine. Ne oluyor? İki tane kaldı. Galiba ikinci kez bitireceğiz ama erken konuşmayalım. Bizim katta mı lan bu? Evet galiba. Ananı ben onun üstüne gidiyormuşum. Ay. Ya sen de <laughs> sus be amına. Kaçıyorum ya. Oğlum bu odaya giremiyordur inşallah.
Burası neresi? Oğlum bak cız cız etme. E, cız cız ediyor, gözüm sikildi, çık şuradan. Dur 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 dur. Tam alt kata mı iniyor? Evet, alt kata iniyor, güzel. Bak cız cız ediyorum, benim kafam. Hadi ver şu iki taneyi de siktir olup gidelim şuradan ya. Evet evet hadi gidelim. En alt katta koş. Koş ananı satayım, koş. Koş valla. Koş koş. Merdiven neredeydi? Ananı avradı. Merdiveni unuttum lan. En son videomda yirmi dakikada bitirmiştim. Galiba bu sefer on dakika, dokuz dakika, sekiz dakikada bitireceğim. sekiz dakikada değil de dokuz ya da on dakikada bitireceğim galiba bu sefer. Burası mı? Ya senin ananın am... Geçen videoda da böyle olmuştu ha. <coughs> Kusura... <coughs> Kusura bakmayın. Ee, ya senin ananın... Ya koş koş hızlıca. Bulsak şu alt hayatı. Hala alt katta bak, hala. Oh, sonunda gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç dakikada bitirmişiz. Tam sekiz dakikada bak. Tam sekiz dakikada. Diğer videoda ilk e, diğer videoda şey yirmi dakikada falan bitirmiştik. Bu videoda ise sekiz dakika, tam sekiz dakikada bitirdik. Güzel. Eğer arkadaşlar beğendiyseniz yani yoruma yazın. <coughs> Ya da zor modda falan derseniz, yani zor modda bitir derseniz hepsini yaparım. Beğendiyseniz şey belirtmeyi unutmayın yorumlarda. Sizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar.